İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen uyuşturucu soruşturması, medya dünyasında büyük yankı uyandırdı. Soruşturma kapsamında gazeteci Mehmet Akif Ersoy'un da aralarında bulunduğu dört kişinin tutuklanması, hem kamuoyunda hem de basın camiasında tartışmaları beraberinde getirdi. dokuz Aralık tarihinde başlatılan operasyonla birlikte toplam sekiz kişi gözaltına alınmış, şüpheliler on Aralık'ta adliyeye sevk edilmişti. Savcılık sorgularının tamamlanmasının ardından Mehmet Akif Ersoy, Mustafa Manaz, Ufuk Tetik ve Ebru Gülan hakkında tutuklama talep edilmiş, Sulh Ceza Hakimliği de bu dört isim için tutuklama kararı vermişti. Diğer şüpheliler Elif Kılınç, Gizem Aybaktı, Dilara Yıldız ve Buse Öztay ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Soruşturmanın merkezinde yer alan isimlerden biri olan Mehmet Akif Ersoy hakkında savcılık tarafından yöneltilen suçlamalar dikkat çekti. Tutuklama istemli sevk yazısında Ersoy'a yönelik olarak uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanma, uyuşturucu madde kullanılmasına yer ve imkan sağlama ve cinsel ilişkiden menfaat sağlama iddialarına yer verildi. Savcılık, dosyada bulunan gizli tanık beyanları, bilgi sahibi ifadeleri ve şüpheli savunmalarının birlikte değerlendirildiğini belirtti. Gizli tanık ifadelerinde yer alan kişi, mekan ve eylemlerin, şüphelilerin ifadelerinde geçen kişi ve buluşma noktalarıyla örtüştüğü, şüphelilerin savunmalarının ise suçtan kurtulmaya yönelik olduğu iddia edildi. Savcılığın talep yazısında yer alan iddialara göre, şüphelilerin kendi konutlarında uyuşturucu madde kullanılmasına yer ve imkan sağladıkları, eve gelen kadınlara uyuşturucu madde temin ettikleri ve uyuşturucu kullanımı sonrasında birden fazla kişinin birlikte cinsel ilişkiye girdiği ileri sürüldü. Ayrıca Mehmet Akif Ersoy'un, çevresinde bulunan kişilerle birlikte kadınları bu şekilde ilişkilere dahil ederek, bu kişiler üzerinden kendisine ve çevresine sektörel ve maddi anlamda menfaat sağladığı iddia edildi. Savcılık, söz konusu fiillerin Mehmet Akif Ersoy, Mustafa Manaz, Ufuk Tetik ve Ebru Gülan tarafından fikir ve eylem birliği içinde, iştirak halinde işlendiğini savundu. Tutuklama talebinin gerekçeleri arasında, şüpheliler hakkında kuvvetli suç şüphesinin bulunması, soruşturma dosyasındaki delillerin henüz tam olarak toplanmamış olması ve şüphelilerin serbest kalmaları halinde delillere etki edebilecekleri değerlendirmesi yer aldı. Bu çerçevede beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Muhakemesi Kanunu'nun yüz ve devamı maddeleri uyarınca tutuklama kararı verildi. Mahkeme heyeti, savcılığın talebini kabul ederek dört şüphelinin tutuklanmasına hükmetti. Soruşturmanın kamuoyuna yansıyan bir diğer boyutu ise medya kuruluşlarında yaşanan gelişmeler oldu. Uyuşturucu soruşturması kapsamında gözaltına alınan Mehmet Akif Ersoy'un, Habertürk T V'de yürüttüğü genel yayın yönetmenliği görevinden uzaklaştırıldığı açıklandı. Habertürk tarafından yapılan yazılı açıklamada, İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmanın selameti gerekçe gösterilerek Ersoy'un görevinden geçici olarak alındığı ve sürecin yakından takip edildiği ifade edildi. Aynı açıklamada kamuoyuna saygı vurgusu yapıldı.
Bu soruşturma kapsamında daha önce de bazı televizyon spikerlerinin gözaltına alınması gündeme gelmişti. Ela Rumeysa Cebeci, Hande Sarıoğlu ve Meltem Acet, yürütülen soruşturma çerçevesinde jandarma ekipleri tarafından ifadeye çağrılmış, Adli Tıp Kurumu'nda kan ve saç örnekleri vermişti. Bu isimler hakkında uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanma suçlamasıyla işlem yapılmış, işlemlerin ardından serbest bırakılmışlardı. Söz konusu gelişmeler, soruşturmanın yalnızca tek bir isimle sınırlı olmadığını, daha geniş bir çevreyi kapsadığını göstermesi bakımından dikkat çekmişti. Soruşturma dosyasında yer alan bilgilere göre, Mehmet Akif Ersoy dokuz Aralık Salı günü İstanbul İl Jandarma ekipleri tarafından evinde gözaltına alındı ve Jandarma İl Komutanlığı'na götürüldü. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yapılan açıklamada, sekiz kişi hakkında gözaltı kararı verildiği, Ersoy ve diğer bazı şüphelilerin uyuşturucu veya uyarıcı madde satın almak, kabul etmek veya bulundurmak, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanmak ya da kullanılmasına yer ve imkan sağlamak suçlarından gözaltına alındığı bildirildi. Gözaltına alınanlar arasında Habertürk Dış Haber Editörü Elif Kılınç, Habertürk çalışanı Ebru Gülan, gayrimenkul danışmanı Ufuk Tetik, diyetisyen Gizem Aybaktı, Mustafa Manaz, Dilara Yıldız ve Buse Öztay da yer aldı. Mehmet Akif Ersoy'un tutuklanması, kariyeri ve geçmişi nedeniyle de geniş yankı buldu. sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen beş doğumlu olan Ersoy, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olduktan sonra, gazetecilik kariyerine iki bin dokuz yılında Altı News televizyon kanalında muhabir olarak başladı. Daha sonra T R T bünyesinde çeşitli görevler üstlendi. iki bin on yılında T R T Türk Addis Ababa temsilcisi olarak atandı ve ardından Libya, Yemen, Şam ve Erbil gibi birçok bölgede savaş muhabiri ve temsilci olarak görev yaptı. iki bin on iki yılında T R T Kahire Mısır temsilcisi oldu, iki bin on üçte T R T Arapça Koordinatör Yardımcılığı görevine getirildi. iki bin on dört yılında T R T İstanbul Bölge Müdür Yardımcısı olarak çalışmaya başlayan Ersoy, aynı yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nda Orta Doğu ve İslam Coğrafyası Sorumlu Başkan Müşaviri olarak görev yaptı. iki bin on yedi yılında Habertürk'e geçen Ersoy, geçtiğimiz yıl Habertürk T V Genel Yayın Yönetmeni olmuştu. Yaşanan bu gelişmeler, kamuoyunda hem hukuki hem de etik boyutlarıyla tartışılmaya devam ediyor. Bir yandan soruşturmanın gizliliği ve masumiyet karinesi vurgulanırken, diğer yandan yöneltilen ağır iddialar nedeniyle sürecin nasıl sonuçlanacağı merakla bekleniyor. Savcılığın delil toplama sürecinin devam ettiği, soruşturmanın ilerleyen aşamalarında yeni gelişmelerin yaşanabileceği ifade ediliyor. Mehmet Akif Ersoy ve diğer tutuklu şüpheliler hakkında yürütülen adli sürecin, önümüzdeki günlerde atılacak adımlarla birlikte daha da netleşmesi bekleniyor.